Şam yönetimi ikinci Cenevre Konferansı'na da ön şartsız olarak katılmayı kabul etti. Esed böyle bir şeye yanaşır mı? Bu tür iddiaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bırakır mı Esed?
Aslında bu birinci Cenevre sürecinden önce masada olan bir teklifti ve o zaman tabii muhalifler de buna sıcak bakıyorlardı. Yani e, Baas rejiminin e, eli e, kanla bulaşmamış unsurlarının olduğu, Esed'siz bazı unsurların olduğu, muhaliflerin de içinde olduğu bir geçiş dönemi hükümeti oluşturalım deniyordu. E, ve Esed de bıraksın. Fakat bu teklif e, cazip gelmedi Suriye yönetimine. Rusya'nın da desteğiyle hayır olmaz, Esed iki bin on dört Temmuz'una kadar kalacak. Hani ondan sonra bir daha aday olmayacak şekline büründüğü zaman zaten birinci Cenevre süreci çöktü. Şimdi tabii birinci Cenevre'den bu yana çok fazla kan döküldü, çok fazla tahribat oldu. Hani biz Suriye'de öyle bir noktaya geldik ki artık e, o önerinin bile, yani birinci Cenevre sürecindeki çerçevenin bile e, muhalifleri tatmin edip etmeyeceği şüpheli. Artı bir de o kadar fazla grup Suriye'de çatışmaların içerisine girdi ki, hani diyelim siz böyle bir karar aldınız. Baas rejiminin işte eli kana bulaşmamış unsurlarının olduğu, muhaliflerin olduğu bir geçiş dönemi hükümeti kurmaya kalktınız. Nerelerde nasıl bu hükümet hakim olacak? Bir seçime gitmesi durumunda Suriye'nin e, mevcut yapıda nasıl e, güven içerisinde böyle bir seçim organize edilecek? Çünkü çok fazla yıkım oldu. İşte belki muhaliflerin şu anda ana kanadının kontrolü altında olmayan e, bir takım gruplar var. El-Kaide bağlantılı gruplar var Suriye'de çarpışan. E, biz şeyi de bilmiyoruz ayrıca. Esed'in de acaba sahada kendi yanında çarpışan gruplara ne derece hakim olduğunu da bilmiyoruz.
Hı hı.
E, Şebiha milisleri var, e, başka bazı gruplar var. Yani bunların e, bu kadar Suriye içerisinde angaje olduğu bir ortamda e, bu tarz önerilerin hayata geçirilmesinde ciddi zorluklar var. Bunlar belki bir sene, bir buçuk sene önce olsaydı e, çok rahat, çok rahat olmasa bile şu ankinden oldukça e, kolay bir şekilde bir şekilde uygulamaya geçirilebilirdi. E, şimdi artık e, bayağı işler zorlaştı.
Evet. İşin korkunç tarafı zaman zaman ekranına da e, taşıyoruz o görüntüleri. E, Suriye'deki kimyasal katliam e, uluslararası e, toplumdan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde her ne kadar e, Rusya ve Çin'in vetosuyla bu noktada bir karar alınamamış olsa da uluslararası e, toplumun önemli e, kuruluşlarından hep bu katliamı Esed gerçekleştirdi noktasında açıklamalar arda arda gelmişti ve gelinen noktada sanki e, bu katliam e, karşılıksız kalacak gibi görünüyor. O görüntüler zaman zaman ekranlara geliyor. E, tabii böyle bir katliam karşısında insanlığın e, bir araya gelip de herhangi bir e, karşılık verememesi son derece düşündürücü. Dünyanın başka yerlerinde de e, benzer olaylar yaşanabilir. E, pek çok e, otoriter lider E, bundan cesaret alıp kendi halkına karşı bu tür e, kıyımlara gire, girişebilir. E, cesaret verici herhalde şu an yaşanan bu tablo e, bu tür liderler açısından. E, bir nokta koyarsak buna çözüm sürecine de geçelim. Bilmiyorum siz bir şey daha eklemek isterseniz onu da alırız. E, çözüm süreciyle ilgili son durumu da sizin değerlendirmenizi isteyeceğim Sayın Kasım. E, özellikle K C K'nın e, çekilmeyi durdurduk, ateşkes sürüyor açıklaması. İşte ivedilikle e, B D P'nin İmralı'ya gidelim e, şeklindeki bir e, talebi var. İşte bazı açıklamalar var. Bu zaten demokratikleşme paketi öncesinde biz yaptırdık demek için taktiksel bir açıklamaydı K C K tarafından şeklinde değerlendirmeler de var. Bazıları korkuyor. E, diyorlar ki çözüm süreci sona erdi. İşte e, yeniden bombalamalar için e, terör örgütü harekete geçti. E, kırsaldan kente bombacılar kaydırılıyor vesaire. Siz nasıl bakıyorsunuz, bu açıklama ne anlama geliyor çözüm süreci açısından K C K'nın e, çekilmeyi durdurduk açıklaması?
Tabii burada çekilme sadece sürecin bir aşamasıydı ve onda bile hem hızlı adım atılamadı hem de çok başarısız olunduğu anlaşılıyor. Çünkü yüzde yirmi, o da hani maksimum ifade edilen bir e, rakam. E, bunun yani bu aşamanın tamamlanabilmesi için yüzde yüz çekilmenin gerçekleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla şu anda onun çok uzağında e, olunduğu bir gerçek. İkincisi, yapılan bu tarz açıklamalar da sürece hizmet etmiyor. Bugün, dün Başbakan Yardımcısı da açıklama yapmış. Yani biz terör örgütünü muhatap almayız. Yani siyasi bir muhatap gerekiyor. E, orada da tabii sanki böyle bir iyi polis kötü polis e, rolü var. Yani bir taraf böyle bir açıklama yapıyor, diğer tarafta yok onu işte demek istemedi şeklinde açıklamalar yapıyor. Eğer bu yaklaşan seçim süreciyle bağlantılıysa E, tabii bu da sürecin zaten baştan sağlıklı e, bir yapıda oluşturulmadığını gösteriyor. Yani seçim sürecinden önce biz bu çekilmeyi yapmayalım, işte seçimlere daha güçlü gireriz e, gibi bir anlayışla eğer hareket ediliyorsa zaten o zaman hani sürecin kendisini neredeyse anlamsız kılacak e, bir durumla karşı karşıyayız demektir. Hani şu sıralar e, süreçle ilgili, yani yeniden sürecin rayına oturulmasıyla ilgili bir adım atılabilirse eğer e, kurtarılabilir. Ama bu sürekli olarak bu şekilde devam ederse, yani biz bir, bir, bir ay iki ay sonra da aynı noktada olursak artık insanlar bu sürecin çok da anlamlı olmadığı noktasına gelmeye başlarlar ki asıl tehlikeli olan da bence o.
USAK Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Kamer Kasım, çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi ayırdığınız, yayınımıza konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Evet sayın seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle e, tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.